Merhabalar, ismim Doktor Yüksel Sarıcalı. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Havaların soğumasıyla beraber çocuklarda bademcik ve geniz eti problemleri daha sık karşımıza çıkıyor. Bazı çocuklarımızda bademciğin ve geniz etinin olduğu bölge iltihaplar için odak haline gelebiliyor ve bu sayede çok daha fazla üst solunum yolu enfeksiyonları geçiriyorlar. Aynı zamanda da çok sık antibiyotik kullanmak zorunda kalıyorlar. İleri büyük hale gelmiş bademciği ve geniz eti olan çocuklarımızın uzun süreli burun tıkanıklığı, geceleri ağzı açık uyuma, horlama, uyku bozuklukları gibi problemleri de oluyor. Çok ileri derecede büyük bademciği, geniz eti olan çocuklarda uyku apnesi dediğimiz uykuda nefes durmalarını dahi görebiliyoruz. Solunum problemi yaşayan bu çocuklarımızda büyüme gelişme geriliği de sık karşılaştığımız bir durum. Biz böyle problemleri olan çocuklara bademcik ve geniz eti ameliyatını öneriyoruz. Hastanemizde thermal welding dediğimiz bir sistemle yapılıyor bu ameliyat. Ağrısız, kansız bir yöntemdir. Hastalarımızı aynı gün içerisinde taburcu edebiliyoruz. Çocukların gece hastanede yatmasına gerek kalmıyor. Önümüzde bir ara tatil dönemi var. Bu tarz problemleri olan çocuklarımız mutlaka kulak burun boğaz uzmanına başvurmasını öneriyoruz.